Half, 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 half.
Başka teyzem. Hangi hayvanlar var?
Tavuk.
Linacığım.
Kutu kutu kat.
Chicken.
Tamam.
Çıkar.
Tamam. Başka?
Bu tıkı.
Linacığım başka? Sen de gel söyle, ne güzel söylüyordun.
Atladım buradan.
Nereden atladın?
Buradan.
Peki bu?
Jogging. <laughs> Jogging. Efendim aşkım. Ne oldu? Ne oldu anlat bakalım. 1, 2, 3 başla. Yarış başla. Tır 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 tır. Evet. Ne yapıyorsunuz Alin?
Sen hemen bunu al.
Alin ne yapıyorsunuz? Linoş bu ne? Temizlik mi?
Sen bunu al, ben de bunu aldım.
Aliş?